Bu ne lan?
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
<clears throat> Of. Önce jenerik, sonra video. Aha, unuttum. Jeneriğim yoktu. Herkese merhabalar, ben Nissy ve bugün sizlerle birlikte şu labubu denen şey hakkında konuşacağız. Ne lan bu? Bizim zamanımızda derken kendimi o kadar çok yaşlı hissediyorum ki ama diyeceğim. Bizim zamanımızda LOL vardı, oyun kartları, tasolar ve benzeri oyuncaklar olurdu. İlk aldığım tasoyu hatırlıyorum. Sonra gidip kendime full bir set yaptım. Hani hala daha saklıyorum, böyle bir 5 sene falan olmuştur. Benim o zamanlar en çok sevdiğim LOL'du. Hani şu kutudan, yani blind bag'den çıkan mini bebeler. Ha ondan. Ben en çok bu elemanı istemiştim. Hatta sevmediğim bir kız da vardı. Ayar olurdum. Hava atardı. Asla çıkmadı. Yani o yüzden blind bag'ları çok sevmem. Çünkü içinden ne çıkacağını <laughs> asla bilemiyorsunuz. Şimdi bu labubu şeyi çıktı. Kuzenlerim alınca ben de merak edip baktım. Oğlum hiçbir işlevi yok lan bunun. Eli kolu oynamıyor, karton kutudan çıkıyor, paketlenmesi efsane kötü. Bir de çocuklar buna nasılsa bayılıyor abi. Nedenli bir sebebi olsa hadi neyse. Çok çirkin lan bu. Bir de bunu 1200 liraya satıyorlar. Eskiden olsa o paraya 6 tane LOL alır açardım. Neyse, dondurmacıya gittik bugün. Kafamı bir çevirdim, labubu. Neyse. İşte takıcıya gittim. Hani sadece takı konseptli olur ya takıcılar. Labubu. Sağa çeviriyorum kafamı, labubu. Sola çeviriyorum, labubu. Her tarafımı labubular şu an sarmış durumda. Yardım edin. Bir de geçen bu labubuların ayağının altında böyle silikondan yapılmış mini bir labubu olur ya. Kuzenlerimin bir tanesi onu kaybetti. Nasıl bağırıyor? Tamam diyoruz, bulacağız diyoruz. Tüm evi, tüm herkes aradı. Neyse, yatağın üstünden bulduk onu. Hani ne kadar gereksiz lan. Ben sana silikondan aynısını 1000 tane yapardım. Neden üzülüyorsun güzel kardeşim? Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ne olur bu popüler kültür köleliğine kanmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.